İleri doğru abi.
Zaten uzun zamandır e, bu konuşuluyordu, gelmesi planlanıyordu. Nihayetinde de geldi. İnsanların daha e, güvenli bir ortamda, daha e, hani sürprize kapıyı kapatarak ticaret yapabilmesi, insanların kandırılmasının önüne geçilmesi amacıyla yapılmış bir uygulama. Nitekim faydalı da olacaktır. E, bir araç almanın araç almanın e, vermiş olduğu bir yükümlülüktür aslında. İnsanlar araba alırken aracını ekspertize sokacak. E, tabii bununla ilgili e, sokacakları ekspertizlere de bir standart getirildi. E, hizmet yeterlilik belgesine sahip olan firmalardan, e, e, T S hizmet yeterlilik belgesine sahip olan firmalardan belgelerini alarak noterde bu belgelerle satış yapabilecekler.
Mesela o belgeleri neye göre veriyorlar abi? Ekspertizleri. Ne, hangi kriterler?
Şöyle söyleyeyim, e, bizi de tabii bununla ilgili bir denetim sistemimiz var. İşte nedir? İş yerimizdeki cihazların e, kalibrasyonları doğru ölçüm yapıyor mu? Bunların kontrolü yapılıyor. E, çalışan e, sayımız yeterli mi? Ekip e, arkadaşlarımızın tecrübesi, e, belgeleri, ustalık belgeleri, kalfalık belgeleri var mı? Bunlarla ilgili denetimler yapılıyor. Eğer biz bu istenilen şartları yerine getirmişsek hizmet yeterlilik belgesini alıyoruz. T S nezdinde verilen numarayla noterde o e, bilgiyle satış yapılabiliyor. Henüz yeni olduğu için tabii ufak bir canlılığı var, yok değil. E, yeni olduğu için şu anda galericiler dahi şaşkın, hani e, uzun süredir işte e, sürekli ertelenerek e, gelen bir yasaydı bu. İşte on üç Ağustos dendi, ertelendi. bir Nisan dedi, ertelendi. Şimdi tekrar geldiğinde noter bugün artık bu e, belgenin e, şeyini istiyor, raporu istiyor. Galeriler de gelmeye başladı. Ben iyi olacağı düşüncesindeyim. İnsanlar kandırılmayacak. E, yani biraz ticarette daha şeffaf, daha net bir ortam sağlanacak diye düşünüyorum.
Yedek de var.